E-okul sistemi üzerinden telefon numarası nasıl değiştirilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. E-okul öğrenci bilgileri güncelleme işlemi için E-okul Veli Bilgilendirme Sistemi sitesine yani adresinden E-okul sistemine giriş yaparak ilköğretim öğrenci işlemlerini tıklayın. Karşınıza çıkan ekrandan öğrenci dosya bilgilerini tıklayarak devam edin. Yine açılan sayfada öğrenci bilgileri, özel bilgiler, genel bilgiler, nüfus bilgileri ve veli bilgileri gibi birçok bilgileri ekranda göreceksiniz. Bu seçeneklerden ilgili bilgiyi girerek kaydet butonuna basmanız yeterli olacaktır. Buradan telefon numarası bilgilerinden yeni numaranızı giriş yaparak kaydet butonuna tıklamanız halinde e-okul sistemi üzerinden numara değişikliği işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.